Sizleri de bu alana davet ediyoruz. Lütfen buyurunuz.
Biz Agristies. 24 ülke, 310
Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği'nin öncülüğünü kurucu şehir olarak Konya'mız üstlenmiş, toprağa olan kadim bağlılığını küresel bir vizyona dönüştürmüştür. Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği sınırları aşan bir anlayışla şehir ve ülkeleri tarım dostu politikalarda bir araya getirmekte, ortak bir kalkınma zemini oluşturmaktadır. Bu birliğin vizyonu tarım dostu şehirlerle sürdürülebilir bir gelecek inşa etmek, şehirler arası bilgi ve tecrübe paylaşımını teşvik ederek kırsal kalkınmayı güçlendirmek, genç nesli tarımla yeniden buluşturmak ve gıda güvenliğini evrensel bir değer haline getirmektir. Bugün burada Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği aracılığıyla güvenli, sağlıklı ve sürdürülebilir bir gelecek inşa etme irademizi tüm dünyayla paylaşıyoruz. Bu bilinçle katkı sunan tüm şehirlerimizi ve yöneticilerimizi canı gönülden kutluyorum.
Çatalhöyük'te toprağa ilk tohumu atan ellerin mirasını taşıyan bu şehir yalnızca Türkiye'nin değil, tüm insanlığın tarımsal hafızasını içinde barındırmaktadır. İnsanlık tarihiyle yaşıt bir mirasın üzerinde yükselen Konya, bugün yalnızca Anadolu'nun değil, tüm insanlığın ortak hafızasında özel bir yere sahiptir. Onu sıradan bir şehir olmaktan çıkaran şey, sahip olduğu coğrafi büyüklük ya da ekonomik potansiyel değil, toprakla kurduğu o kadim ve derin ilişkidir. Çünkü Konya sadece bir coğrafi merkez değil, tarım kültürünün filizlendiği, insanın doğayla ilk barışçıl uzlaşmasını yaptığı toprağın adıdır. Türkiye'nin en geniş topraklarına sahip olan Konya'mız, bugün pek çok üründe en fazla üretim yapan şehirlerin başında gelmektedir. Şehrimiz tarımsal üretim değerli, tarımsal ticaret ve tarımsal istihdam açısından Türkiye'nin tarım başkenti konumundadır. Bildiğiniz gibi tarım artık sadece bir iç mesele değil, sınırları aşan, ülkeler arası ilişkileri şekillendiren stratejik bir alan haline gelmiştir. Pandemiyle başlayan Rusya-Ukrayna savaşı ve akabindeki tahıl krizi, gıda milliyetçiliği, gıda lojistiği, küresel ekonomik kırgınlıklar ve yeni nesil ticaret savaşları gıda konusundaki bağımsızlığın ne kadar hayati bir mesele olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi.
Bu anlamda tarımsal üretimi desteklemek, çiftçiyi korumak, yerli tohumumuzu sahiplenmek artık bir ekonomik tercih değil, bir vatan borcudur. Vatan nasıl sadece sınırlardan ibaret değilse, gıda da sadece rafa dizilmiş bir ürün değildir. Gıda toprağın kimliğidir. Gıda kültürün devamıdır. Gıda geleceğin teminatıdır. Gıdasını kaybeden iradesini ve bağımsızlığını da kaybeder. Gıda güvenliği olmayan bir milletin siyasi, ekonomik ve kültürel bağımsızlığı sadece bir yanılsamadan ibarettir.